Benim prenses gibi kızım dul kalacak. Geldi 32 yaşına. Ay bu yaştan sonra kimi bulacak?
Hayda. Gene mi bir ağlama tutturdu İfo?
Kör olası o ukala ailenin yüzünden hep. O cadı Sedef Hanım bozdu bunun aralarını. Benim prenses kızım dul kalacak.
Aman ne olur sakın bir de bela okuma. Ne yapalım? Öyle anlaşmışlar. Demek ki uğraştılar, didindiler. Mutlu olamadılar. Zorla diye ya. Aa, vallahi Aslı senin kadar üzülmüyor.
Daha genç değil mi?
Tabii genç. 30'una geldi mi o gelmedi değil mi?
32!
Bayağı yaşı varmış yani. Allah.
Öyle söyleme Tahsin. Bak göreceksin. Benim prenses gibi kızım elini sallasa ellisi. Bir yıl içinde ikinci kez evlenecek. Tamam mı? Daha zengin, daha yakışıklı bir çocuk bulacak. Çok daha güzel bir evde oturacak. İki tane çocuk doğuracak. Biri kız olacak, biri erkek olacak.
Bak ne güzel plan yapmışsın, iyi. Ne dedim, bir yıl içinde mi?
İnşallah.
Ya biz bir yıl içinde iki kız mı evlendireceğiz? Eyvah! Şu Makbule de var. O da bizim evladımız sayılır. Ya dayısı olarak ona da bir sürü sorumluluğum var benim ya. Ben Karun değilim ki. Bunca masrafın altından nasıl kalkarım ya?
Ayol sana bizim prensesimiz dul kalacak diyorum. Senin düşündüğüne bak Tahsin.
Ama ben düşünmeyeyim de kim düşünsün? Dükkan eskisi gibi değil ki. Etrafta 50 tane kafe açıldı. Aslında masrafının büyük bir kısmı bize kalacak. Kiraları arttırmak lazım. Yüzüm yumuşak, zam yapamıyorum ki.
Günaydın, iyi sabahlar. Yenge, rüyamda ne gördüm biliyor musun? Böyle üstümde kırık kirem bir tane gelinlik vardı. Böyle uçuş uçuş kuyruklu.
Çok güzel.
Kafamda da böyle bir taç. Böyle deniz kenarı bir yerdeyiz Burhan Bey'le.
Aferin sana.
Elimde de böyle nikah şekerleri.
Anladım kızım.
Ondan sonra böyle bir ata binmişim, dört nala Burhan Bey'e gidiyorum böyle takı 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 takı.
Tıkıdık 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 ez üzerinden geç de hepimiz kurtulalım Makbule.
Niye Ne diyorsun yenge ya?
Bak Makbule kızım bak. Sabahtan akşama kadar bu hep evlilik mevzu. Ya tamam maşallah mesutsun, bahtiyarsın falan da ara sıra başka mevzularda konuş lütfen.
Özellikle de kuzinin boşanırken. Düşün kızım, düşün.
Ya ben hep evlilikten bahsetmiyorum ki. Çeyizden de bahsediyorum. Burhan Bey'e yapacağım yemeklerden, çocuklarımıza koyacağımız isimlerden, evimizin eşyalarından, ondan sonra koltuklardan, perdelerden, beyaz eşyalardan, örtülerden.
Kızım şu kapıya bir bak bakalım.
Vallahi bak. Ay! Teşekkür ederiz. İyi günler dilerim. İyi günler, iyi günler. Heh.
O ne ya?
Dikiş makinesi dayı çeyizlerimi dikmek için.
Nereden çıktı o öyle?
Senin bana söz hediyen.
Ha ben söz hediyesi olarak sana makine mi almışım? İyi. Madem sen uygun gördün. Krallara zam yapmazsak para durumu.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den.